Nasıl, su güzel mi?
Gel gel.
Su güzel midir?
Çok güzel, çok. Çok güzel. Şuraya bak ya.
Güzel değil mi?
Çok güzel, şuraya bak.
Su da çok güzel maşallah.
Bu da çok güzel.
Vay maşallah. Selman abi bu çınar belki beş altı yüz senelik var.
Böyle. Ama çok güzel bu ya. Daha da kurumamış bak, çok güzel daha.
Evet evet. Yok yok bu yazın bura küfür küfür eser burası.
Vallahi.
Nasıl gördün burayı Selman abi?
Çok güzel, çok. Ya buraların kötü yeri yok ki buraların. Her taraf ayrı bir güzellik.
Ya ya.
Güzellikler çok güzel.
Selman abi. Kale bak karşımızda.
Evet. <laughs> Allah çok güzel. <laughs> Allah işini rast gelsin seni ya. Vallahi billahi ya. Sana Allah kurban oldum. Allah çoluğuma çocuğuma bağışlasın.
Amin.
Vallahi hiç olmazsa gözümüz gönlümüz açıldı ya.
Şimdi öyle duran mı? Çınarı alalım şimdi böyle.
Çınar ağacın değil mi?
He şöyle dön gayrı. Oo, çınar da güzel çıktı.
Evet. Ne güzel. Buralar güzel. Buralar güzel.
Güzel güzel. Buranın her tarafı güzel. Alo de alo de.
Alo. Vallahi Hasan aynen geziyor kızım. Yanlışlıkla olmuştur belki. Ha, tamam. Hele çınar ağacının yanında dört yüz elli senelik çınar ağacı bura, burada bak. Çekiyor, çekiyor işte, çekiyor.
Hemen gönderiyoruz.
Ha, gönder, gönder. Gönderiyorum diyor bak. Tamam oldu.
Elif abla mı?
He. Şuralar simsiyah. Hasan ağa şuralar.